Herkese merhabalar. Ee, bugün sizlerle gerçekten benim için çok emek verdiğim bir P U B G hesabım. Bu sefer gerçek arkadaşlar. E, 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 ben yani tabletime yani e, alan açarken arkadaşlar e, arkadaşlar orada hesabımın dosyası gitmiş. Yani silindiği için o arkadaşlar oradaki hesabım tamamen gitti ve yani bir daha or oradaki hesaba giremeyeceğim. Yani maalesef giremeyeceğim. Yani bu, yani bayağı bir üzüldüm bunun için. Ama işte e, arkadaşlar e, sizden özür <laughs> diliyorum. E, buradaki benim hatamda ve göre de.